Zeytin yaprağı yeşil, aman da bir yar elinden, altında kahve. Ne yapsan?
YouTube videosu çekeyim.
Öyle yediysen. Gel o zaman bak kahveyi de çek. Altında kahve pişir, yandım bir yar elinden. Aman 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 kahveler döküldü. Milyar dolarlık kahvelerimiz döküldü. Milyar dolarlık kahve gitti. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. İnsan gözümüzden düşmesin, yüreğimizden düşmesin. Bu taraftan mı yüreğimiz? Yüreğimizden düşmesin, kahvelere gitsin. Hiçbir şey olmaz. Kahve geri gelir. Ama kırılan kalp geri gelmez. Kalp kırmayın. YouTube'a hemen giriş yapalım. Evet değerli arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz ve yeni bir içerikle sizlerleyiz. Ne? Kahve. Herkes kahve yapıyor. Bir de bir şimdi makine de çıkmış. Kahveyi koyursan, suyunu koyursan makine kendi kendisine yapıyor. Bir de yaptıktan sonra ne diyorsun? Hani ding, zil çalıyor. <laughs> kahve, kahve, kahve oluyor. Öyle olur mu ya? Kahve, kahve pişirmek bir sanattır. Bakın arkadaşlar, ben tüple yapacağım ama esas kahve hazvel ateşinde yapılır. Hazvel ateşi nedir biliyor musun? Tövbe haram ki bilirsen sen.
Seyircilerimiz de bilmiyor.
Şimdi ben anlatayım. Kömürün ufak parçacıkları var ya, böyle yanmakla sönmek sen dersen ki ya bu yanmıyor ama eli vurursan sıcaktır. Hazvel ateşi dediğimiz olur biraz daha gırtlaktan. Hazvel. Neyse biz kahveye gelelim. Arkadaşlar bugün sizlere kahveyle ilgili bilgiler vereceğiz. Kahvenin faydaları, kahvenin zararları, aynı zamanda kahve nasıl pişirilir? Kahve pişirme bir sanattır ya. Değil mi? Ben de sanatçıyım.
Evet.
Ne? Benim uzmanlık alanım ne?
Sanatçı.
Kahve. Benim anam bana kahve yapmak için doğurmuş. Nasıl söyleyeyim ama? Yalanı da esah gibi, yalanı da gerçek gibi söylüyoruz. Seni bana vermezler de aman da. En ince boyutta çekiyoruz arkadaşlar. Seni bana vermezler de aman da bir yar elinden. Şimdi videoyu üç beş kişi izleyecek. Onu da ben bu kötü sesini de kaçırmayayım değil mi? Arkadaşlar kişi başına ortalama bir tatlı kaşığı diyoruz. Tabi bu çay kaşığı geldi bize. Yapacak bir şey yok işte. Bir komşudan bakırları alıyoruz İbrahim abigilden. Bir komşudan kaşık alıyoruz. Diğer komşudan tüp aldık. Bir tek kahveyle kahve makinesi bizim. <laughs> Bir de mekan bizim. Geri kalan hepsi emanet. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kahvemizi bakın şöyle e, ortalama bir tatlı kaşığı kahvemizi ekledik. Kişi başına ben şu an iki fincan için yapıyorum. Kişi başına iki fincan su. Ya gel gel açık gel gel. Kişi başına iki fincan su.
Ha bu bir. Ha bu iki. Şimdi kahveyi ocağın üzerine koymadan, kahveyi ocağın üzerine koyma... Ya bir gelsene. Ben gel dedikçe sen gidiyorsun. Benden mi korkuyorsun anlamadım ki. Kahveyi ocağın üzerine koymadan iyice böyle bir karıştırıyorum, tamam mı? İçerisinde topak topak kalmayacak. O suyla böyle iyice harmanlanacak arkadaşlar. Bak.
Kahveden çok elin görünüyor ustam.
Gel. Işıkçı sen de vur ışıkçı. Tamam mı?
Evet.
Göründü mü?
Evet.
Bak kaşıkla bir işim kalmadı. Çünkü kahve pişerken karıştırılmaz. Sakın ha sakın. Karıştırırsanız kahveniz köpüksüz olur. Dur önce bu ocağı yakmam gerekiyor değil mi?
O çakmak kimden geldi ustam?
Bu çakmak benim ışıkçımdan geldi. Işıkçı. Işıkçı da benim eleman, öyle çok profesyonel bir ekibimiz yok arkadaşlar. Hani bir işte <laughs> Furkan komşunun oğlu. Diğeri elemanım. <laughs> Ben de bildiğiniz üzere buradayım. Korkuyorum da ha, ben çocukluğumdan beri ateşten çok... Aha yandı. Hele bir ışığı çek hele bana bakma, hele yandı mı?
Yandı yandı ustam.
Zülüfünün telinden oy nerelere gidem elinden. İki gündür bu şarkı dilime dolanmış. Arkadaşlar <clears throat> dedim ya, zeytin yaprağı yeşil, aman da bir yer elinden, altında kahve pişir, yandım bir yer elinden. Zeytin ağacımız olmasa da zeytinlerimiz var. Zeytinlerin altında pişiriyor ağam. Arkadaşlar bizim Türk kahvesi nedir? Rızkı açar, kısmeti genişletir. A, B, C, D, X, Y, Z vitaminleri içerir. Gribe, nezleye, soğuk algınlığına birebir. Sinir stresi anında alır. Saç dökülmesini anında keser. Şişmanları zayıflatır, zayıfları şişmanlatır. Normalde herkese söylediğimiz yalan var. Değil mi? Asıl konu şu. Kahvenin faydaları falan neyse de. Kahveyi alıyorsunuz, diyorsunuz ki ya bu bayatlı. Bunu ben biraz ateşini kısayım.
Tam kapattı.
Artık.
Yine bir motor geçiyor.
Arkadaşlar kahve. Ben belediye başkanı olduğum zaman motorları tarih çarşıya yasaklayacağım. Kahve çok böyle hani kısık ateşte pişirilir. Ondan dolayı hazır ateşi dedim. Hani yanmakla sönmek arası ateş değil dedim. Gel şimdi. Gel. Bak köpüğü görebiliyor musun?
Aldın mı köpüğü, netledin mi?
Evet.
Tamam. Şimdi geri git beni çek. Arkadaşlar evde kahvenizin bayatlamaması için içerisine, yani cam kavanoza koyun. İçerisine iki tane üç tane küp şeker atın. Kahveniz bayatlamayacaktır. Bu bilgi de burada kalsın. Şimdi esas konumuz geldik kahvenin faydalarına. Buradan prompterden okuyacağım arkadaşlar. Prompterimiz var burada. Çünkü hepsini aklımda tutamadım. Kolesterolü düşürüyor. Bu bir. İkincisi yüzde kırk ağrı kesici etkisi var. üç fincan kahve içmek astım riskini azaltıyormuş. Gülmeyin ya. Ben aklımda tutamadım ya bu kadarını. Ne yapayım?
Üçüncü maddeyi de okusana ustam.
Geç onu. Sosyalleştiriyormuş. Ben yalnız başıma içmeyi seviyorum. yüzde elli siroz riskini azaltıyormuş. Kolay nefes almayı sağlıyormuş. Ben hiç öyle bir şey görmedim. Diyabet ve Parkinson rahatsızlıklarını önlemeye yardımcı oluyor. Pankreas kanseri riskini azaltıyor ve depresyonu iyileştiriyormuş. Burayı geç. Kahve sanki hazır gibime geliyor. Gel. Koy beni sallanayım da aman da bir ya.
Vay vay.
Neyse şarkı söylemiyorum. Bir yere yasaklamıştı. Bir gün arabada gidiyor.
Yo.
Bir şarkı açtım, ben de söyleyeyim. Abim dedi ki gel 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 gel. Bak. Gel gör kahveyi gör.
Köpeğe bak be.
Sanatçı mısın mübarek?
Ölçüyü tam ayarladık bu sefer.
Bizde böyle ölçülü. Ne anlatayım? Bir gün arabada gidiyor. Halil Usta dedi işte şarkı açtım, ben de şarkıya eşlik edeyim. Halil Usta <laughs> dedi ki dedi oğlum dedi bu şarkıyı kim söylüyor? Dedim işte Müslüm Gürses söylüyor. Dedi bırak o söylesin, sen söyleme. Dedim niye? Evet şarkıyı katletti. Dedim usta dedim tamam baba haklısın.
Aslında sesin güzel ustam ya.
He ya sesim.
Kıymetini bilmiyorlar.
He ya. Gel gel kahve içelim. Kahve içeyim sen.
Evet.
Sen içme.
Ama merak ettim. Bunun içinde ne var? Bu çok mu önemli bir şey?
Şimdi arkadaşlar kişi başına bir tatlı kaşığı Türk kahvesi. Soğuk su. Bizim suyumuz soğuktu. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Kahveyi içtim. Aklım geldi. Aklım geldi.
Kişi başına bir fincan su. Kişi başına bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, Fuat Doney kahvesi. Fuat Doney. Çünkü rızkı açar, kısmeti genişletir. Daha sayayım mı gene?
Say say.
Yok mu, boşver.
Say ya usta.
Rızkı açar, kısmeti genişletir. A, B, C, D, X, Y, Z vitamini içerir. Gribe, nezle, soğuk algınlığına birebir şişmanları zayıflatır. Zayıfları şişmanlatır. Aynı zamanda sinir stresi anında alır, saç dökülmesini anında keser. Hemfikir miyiz?
Evet.
Tamam. Kahvenin tarifine gelelim. Hala bir bırak kahvenin tarifini vereyim ya.
Tamam.
Kişi başına bir tatlı kaşığı kahve, bir fincan su ama suyumuz böyle buz gibi bir su olacak ki o kahve böyle iyice demini alsın. İsteğe göre şekerle ve ekledikten sonra iyice cezvenin içerisinde karıştırıyoruz. Cezveyi yanmakla sönmek arası ateşin üzerine bırakıyoruz. Ondan sonra karıştırmak yok. Sakın ha sakın o saatten o dakikadan sonra kaşıkla işiniz bitiyor. Sonrasında ne yapıyoruz? Pişmesini bekliyoruz. Bir taşım kaynana kadar pişiriyoruz. Ondan sonra
Piştikten sonra ne oluyor?
piştikten sonra çıtır çıtır yağa batır, eve götür, mideye yatır. Tantuni ayran, gerisi yalan diyordu genç kardeşimiz.
Gerisi yalan.
Biz de mideye gömüyoruz. Tabii ki ben sade tercih ettim. Çünkü niye? Bir bakalım niye?
Neden?
Ben şeker ihtiyacımı, kahvede şeker ihtiyacımı şunlardan karşılıyorum.
Oo.
Ee, ışıkçı bir makas getir bir canım benim. İki gözümün çiçeği. Işıkçı hala ışığı çekmiyor. Hala böyle tutmuş böyle gidiyor. Tez getir, tez makas getir. Ha nerede bu makas? Makası bulamadı bak. Şimdi neyse boş ver makası, sen gel. Siyah bir şey olmasın. Gel. Gel. Bak şimdi. Biraz heyecan yaptırır mı?
Evet.
Şimdi diyorlar ki acaba fıstık mı? Diyorlar ki acaba fıstık mı?
Oo.
Sence fıstık mı?
Bence fıstık.
Dur şimdi bak sen net alamadın. Yar bahçaya girdin mi? Bak. Yok ağam bezelye. Bak tane tane fıstıkları gördün mü?
Evet usta.
Tane tane fıstıkları gördün mü? Bak. Tane tane fıstıkları gördün mü? Arkadaşlar bak bu fıstık. Bu birebir. Ya gelsene. Bakın bu birebir gerçek fıstık. Bu soya, kalk yukarı. Bu soya fasulyesi, bezelye, onlar daha pahalı, daha kolayları var. Ama biz helalimize haram katmamak için yapmıyoruz. Bizim ticaretimizde yalana, yanlışa yer yoktur. Sakın ha sakın. O zaman ne diyoruz? Yanmayın, yanılmayın, yanlış ürün almayın, Fuat Doney'den şaşmayın.
Nasıl? on numara slogan.
On numara.
Bir de bizim bir sloganımız vardı. Şimdi unutulmuştur. Onu da hatırlatayım. Harika değil. Harika oğlu harika. Şimdi bu tamam mı? Bir de bizim böyle bu nedir? Bunun ismi nedir Furkan?
Muska.
He, muska. Herkes muska değil. Şerbetsiz baklava arkadaşlar. Bir dilim baklavanın içerisindeki fıstıktan daha fazla fıstık içeriyor. Bir dilim baklavanın içindeki fıstıktan daha fazla fıstık içeriyor. O yüzden bunun ismi şerbetsiz baklava. Ve geldik.
Bunun ismi ne usta?
Bohça, bohça, gelin bohçası bu.
Niye gelin bohçası dendi?
Abi gelin bohçasını almış, babası evine gidiyor, herifine küsmüş. Yani <laughs> eşine küsmüş, babası evine gidiyor. Bak, bak, he ya içindeki de çeyizi bak şimdi.
İçindeki de çeyizi mi?
Şurası birleşme noktası ya. İçerisinde neyi var? Çeyizi var. Lan ne çeyizi ne çeyizi, manyak mısın, deli misin? <laughs> Manyak mısın? İçerisinde Brezilya çikolatası, şey pardon, ben özür dilerim. Belçika çikolatası, Şanlıurfa fıstığı ve üzeri kaymaklı lokum, onun üzerinde toz fıstık. Kaldı ki şuraya geleyim.
Bu neydi usta? Bunun ismi ne?
Bu da eltileri çatlatan, görümceleri patlatan fıstık ezmesi. Diğer devam ediyorum. Bunu kayınvalidene ikram et. Şöyle kahvenin yanında bunu ikram et. Kayınvalidene içir o kahveyi, onu da yanında yesin. Seni öz kızından ayırt etmez. Öz kızından ayırt etmez. Elti çatlatan fıstık ezmesi. Bunun elti çatlatan olmasının sebebi de ne biliyor musun şimdi?
Herkes onu çok merak ediyor.
Şimdi bunun hikayesini anlatayım. Şimdi bu isimler bana özel isimler. Ben kendim buluyorum bu isimleri. Benim müşterilerim bile geliyor değil ki ya o elti çatlatan var mı? Veya şerbetsiz baklava var mı? Dayanamadım, nasıl yedim? Şekerim düştü. Şimdi bunu Urfa'da ilk getiren benim arkadaşlar. Fıstık ezmesini, orijinal fıstıklı muskayı Urfa'da ilk getiren benim. Kaldı ki, kaldı ki bunu Elton geldi, kahvenin yanında ikram ettim. Elton bunu beğendi. Ama sana sormaya gururuna yediremedi. Çıktı çarşı pazar dolaştı, çarşı pazar dolaştı, her yere geldi, bizi de tanımıyor. Değil mi? Herkes bizi tanıyamaz. Elti aradı aradı bulamadı. Ertesi gün gene aradı aradı bulamadı. Elti çatladı. Yüreği şişti kadının. Ya söylesene söyle, ben bunu Fuat Doney'den aldım, o da gelsin alışveriş yapsın. Kısmet nasip. Arkadaşlar rızk birdir, iki olmaz. Ticarette yalana yer yoktur. Bizim ticaretimizde asla. Yalan bizim, biz kabul etmiyoruz. Hata olur. Acı salça istersin, tatlı salça gelir.
Onu yapanlar kimler usta?
<laughs> Gülüyor bile. Kendisini bilen gülüyor.
Şimdi o günü ben jumbo fıstık ya, şey jumbo kaju yazmışım. İbrahim Halil müşterimizin kolisine baktım. Jumbo kaju koymuş.
Parantez aç güneşimiz de.
He, parantez aç güneş. Güneş var ya burada çık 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 yapan. <laughs> Ama o videomuz hoş oldu ha. Herkes o güneşe yorum yapmış. Arkadaşlar videomuza bakın, şurada bir durdurun videoyu. Aşağıda yorum kısmı var, yorum butonu. Oradan bize bir yorum yapın. Şu tarafta bir yerde bir beğeni butonu var. Oradan bir beğenin. Şu tarafta bir yerde böyle bir abi, abi tarafta altta bir yerde abone olma butonu var. Abone olun. Ücretsiz ha, bunların hepsi beleş. Ücretsiz. Abone olmak, yorum yapmak hepsi ücretsiz. Bize destek olun. YouTube'da da Instagram'da verdiğiniz desteği YouTube'da da verirseniz biz uçarız. Şehrimizi ve şehrimizin lezzetlerini ve kendimizi, Fuat Doney markasını her yere, tüm dünyaya tanıtmış oluruz tüm platformlarda. Aynı zamanda TikTok hesabımız var, Fuat Doney İsot. Orada da bize destek olun. Veya YouTube'da izliyorsanız Instagram'a gelin, Instagram'da bize destek olun. Böyle bir Fuat Doney'i böyle bir uçurun ya. Böyle bir uçurun. Uzaya çıkan ilk Türk ben olacağım.
Bin abonede de yirmi, yirmi kiloluk şey yapalım muska.
Yok, yirmi, yirmi kilo olmaz ama on beş kilo olur.
Şerbetsiz baklava. Tamam.
Çünkü on beş kiloyu bile zar zor yaptık. Onu arabayla özel gittik. Köyden getirdik geldik. Yoksa çıkmıyor yani. Bez yok ha, şey on pesilini atamayız.
Hı, o zaman beş kiloluk yapalım. Bin abone olursa.
on beş. bin aboneye on beş kilo dev muska burada böyle keseceğim. Fıstıkları da ben yiyeceğim. on beş kilo hepsini de lan. Mesela gider <laughs> on beş kilo. Bak hele şimdi yedi yüz milyon olsa hani o zamana kadar herhalde yedi yüz lira falan olur hemen hemen. Sabit kalsa yerinde on beş kilo ne kadar? on buçuk milyar para yiyor. Abi yok, ben on buçuk milyar yiyemem, kusura bakma. Arkadaşlar kahvemizi soğutmayalım, kahvemizi de içelim aynı zamanda. Kahvenin hatırı kırk yıl diyorlar değil mi?
Evet.
Bizim kahvemiz çok lezzetli ya, bizim kahvemizin hatırı seksen yıl olsun. Arkadaşlar videolarımızda hiçbir şekilde bakın hiçbir şekilde editleme, düzenleme, aradan müzik koyma, oradan reklam yapma bilmem ne yok.
Çünkü onu ben bilmiyorum.
He ya biz, biz editlemeyi niye bilmiyoruz?
<laughs> Öğreneceğim ustam, öğreneceğim.
La bırak la, sen alışmışsın. <laughs> İki, o, <laughs> iki aydır yanımda sen neyse usta editör geleceğim, editör geleceğim, sen neyse usta İngilizcemiş bunların hepsi. Öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bilgiye açık olmamız gerekiyor. Değil mi?
Ben şu an iş yerimde hani kahve hariç kahve <laughs> faydalarını prompterden okudum. Kahve hariç diğer ürünlerin hepsinin bilgisine, detaylı bilgisine sahibim. Ne olursa olsun Instagram'da bizim WhatsApp linkimiz var. Oradan bana ulaşıp tüm sorularınızı sorabilirsiniz. WhatsApp'tan veya telefonla arayarak. Biz size bir telefon kadar uzağız. Şimdi videomuzu burada kapatıyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hemen bir parantez daha açıyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda böyle samimi arkadaşlar böyle hani WhatsApp gruplarınız vardı falan. Öyle böyle bir videomuzu böyle bir atın ya. Böyle bir atın, belki üç beş kişi de oradan izler, bir bize bir faydası olur ya. Değil mi? Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.